Okul Müdürü Halil İbrahim Kahya, sekiz Ağustos iki bin on sekiz tarihinde okulumuzda göreve başlamış bulunmaktayım. Okulumuzun tarihçesi bin dokuz yüz yetmiş üç yılına dayanmaktadır. bin dokuz yüz seksen altı yılında liseye dönüşen okulumuz Cem Sultan Lisesi adını almıştır. Genel liselerin İmam Hatip Lisesi'ne dönüşmesi kararıyla iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında Cem Sultan Anadolu İmam Lisesi adını almış ve halen eğitim öğretime bu isimle devam etmektedir. iki bin on sekiz Ağustos'ta göreve başladıktan sonra şahsımın hedefe ulaşma vizyonu ve personel birlikteliği anlayışı etkili olmuştur. Bu doğrultuda birçok faaliyet yapılmıştır. Özellikle göreve başladığımda personel birlikteliğine yönelik kahvaltı ve yemekli toplantılar, veli buluşmaları, okul bütünlüğüne yönelik iftar programı çok etkili olmuştur. Bunun yanında Ördekli Kültür Merkezi ve gerekse de Tayyare Kültür Merkezi'nde gerçekleştirdiğimiz kültürel ve mesleki faaliyetler Bursa kamuoyunda okulumuzun ismini ön plana çıkarmıştır. Ve okulumuz kısa sürede olumlu anlamda gündeme gelmiş ve gündem olmuştur. Bu faaliyetlerle Bursa'nın kalbindeki okul sloganımız anlamını bulmuştur. Gerçekten de okulumuz İsmail Hakkı Bursevi Tekkesi'ne üç dakika, Üftade Hazretleri'nin kutsal mekanına on dakika, Tophane ve diğer tarihi yerlere yürüme mesafesine onar dakikalık mesafede Bursa'nın kalbindeki bir okuldur. Bu manevi şahsiyeti yüksek ve manevi ortamı son derece yoğun bir merkezde bulunan okulumuz İmam Hatip'e dönüştürülmesiyle gerçekten kendi anlamını ve önemini bulmuş ve burada Bursa'ya değer katmış ve Bursa'nın değerlerinden aldığı ilhamla da önemli, güzel faaliyetler yaparak Türkiye ve İslam alemine inşallah büyük alimler yetiştirecek konuma gelmiştir. Okulumuz yirmi altı derslik, bir bayan bir erkek mescidi, bir uygulama sınıfı, kütüphane, spor salonu, toplantı salonu, bir bilişim teknolojileri sınıfı, iki bahçe ile altı bin metrekare alanda eğitim öğretime devam etmektedir. Okulumuz bünyesinde yer alan İmam Hatip Ortaokulu da iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında açılmış ve okulumuzun alttan beslenerek daha bilinçli öğrencilerin İmam Hatip Lisesi'ni tercih etmesi ve başarıda etkili olmasını sağlamıştır. Bu manada da ortaokulumuzdaki öğrenciler gerçekten başarılı öğrencilerdir. İnşallah önümüzdeki yıl L G S sınavına girecekler ve oradan da derece yapacak öğrenciler beklemekteyiz.